Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni demişim. Ee, ilk videodan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok severek oynadığım oyunlardan birisi olan Blox Mayhem'in nasıl oynanır? Ay, stresten konuşamam ben. Blox Mayhem'in nasıl oynandığını, nasıl şunu yapabileceğinizi, şunu yapabileceğinizi göstereceğim. Büyük ihtimal e, videonun açıklamasına e, oyundaki kodları koyarım. <laughs> Öyle. <laughs> Öyle. Şimdi burada yani <laughs> bir hadi videoya geçelim. İlk olarak burada e, multiplayer denen şey var. Multiplayer denen şey aslında bir şey çıktı. E, dijital çıkmış, tam çok güzel. E, bu multiplayer dediği şey aslında bildiğimiz Re- Rebirth. Tekli yapabilirsiniz, bundan yapabilirsiniz. Ben bundan yapıyorum çünkü daha kısa yoldan oluyor. Videonun sonunda büyük ihtimal bunu harcayacağız. Çok da uğraşmadım da. <laughs> Arkadaşlar ufak bir sıkıntıyla daha karşılaştık. Kimse evde olmadığı için. Yani şimdi video çekiyorum. Ardına. <laughs> Neyse. Ee, her şeyden önce <laughs> multiplayer. Bu event, bu event sonra on beş dakikada bir doluyor. Buna e, üç bin gem verebilirsiniz. Verirseniz birden e, yani bunu en son iki dakika sonra anlatalım. Burada e, her zamanki shop, yani Game Pass'lerimiz falan var. dört workers falan var. Yani dört workers. dört çalışan falan e, şey yapabiliyorsunuz ve iki x power buna veriyormuş. Hmm, special tamam. Bunlar direkt istediğiniz e, şeye ışınlanmanız için. Bunlar doksan beş Robux verip istediğiniz şeye ışınlanabiliyorsunuz. Bu ekstra şans veriyor. Bu map'i değiştirebiliyor. Burada da kodlar var. Kodları oyunun videonun açıklama kısmına büyük ihtimal koymuş olacağım. Burada çalışanlarımız var. Çalışanlar şunu e, güzel şeylerle yapıyorsunuz. Oyuna girdiğinizde anlarsınız. E, çalışanları nasıl alıyoruz? Şuradan crate açıp, yani şimdi ben bu yani crate açmayacağım şu an, çok para biriktiriyorum. Crate açmayacağım. Göstereceğim. Bunları açıyorsunuz. Sonra nerede o? Şuradaki şuraya koyuyorsunuz. Sonra bekliyorsunuz. Bekledikten sonra açıyorsunuz. Ee, bin şey olan on dakika bekletiyor. İlk e, beleş, yani neredeyse beleş olan iki yüz elli taş olan üç dakika sonra açılıyor. Ee, bunları deneyin çünkü bence güzel. Sonra oyunda şunu alabiliyorsunuz, şu gear'ı. Buna bastığınızda bize artı iki yüz luck veriyor. Ee, bir daha tıklarsanız eksi iki yüz luck veriyor ama ben böyle kullanıyorum. Siz de böyle kullan, elinize tutmak zorunda değilsiniz zaten, buraya hemen geliyor.
Ardından burada index var. Index inanılmaz büyük bir şey. Burada haritalarımız. Şu Jox'a geleceğim. Şurada tüm bloklar var. Bloklara değineceğim. Bu arada blok derken bir şey çıktı. Ne çıkmış? Ne çıkmış lan? Ha, arkamda flare çıkmış. Ee, bu map çok küçük, böyle büyük bir tane map var. Ve her map'in kendine özel küpleri var. Buranınki magma mesela. Ondan sonra yeşillikli bir yer var. Onunki life. Örnek veriyorum. Yani bunları zaten az sonra büyük ihtimalle görürsünüz. Burada tüm bloklar var. Burası gerçekten çok büyük bir meblağ. Meblağ demişim. Ee, çukur. Öyle söyleyeyim. İnanılmaz büyük bir şey. Bu e, harbi çok büyük ya. Bu bloklar gerçekten çok değerli. Burada en değerlisi yüz milyarcık. Ben de en iyisi neydi be? yirmi milyonluk bir şeydi. Ee, bu arada buradaki bloklar mesela bende olan ee, Seraphic var mesela. Bunun inverted'ı ve kromatiği var. Kromatiklerin hepsi renkli. Inverted'lar değişebiliyor. Normalleri de klasik hali. Bende Abyssal'ın inverted'ı var. Bir de normali var. E, kromatini hala çıkartamadım. İnşallah umarım size video, yani video, <laughs> videolarda çıkartabilirim. Burada e, görevler var. Bu görevleri yaparak e, gem kazanabiliyorsunuz. Bence gem kazanmanın en kolay yolu bu. Ta, kodlar dışında. E, tüm kodlar çalışmıyor. Ben çalışan kodları e, şeyin altına yazarım. E, yorumlara koyarım açıklamaya. Orada player geldi. Bu her map, yani şeyde map'te kend, her map'in kendine özel blokları da var. Böyle patlamalı değişik bir ses duyarsanız zaten, duydunuz zaten. O sistem duyarsanız gerçekten güzel bir şey gelmiş olabilir. En kötü on binlik bir şey geliyor. Hmm, ve her bloğun kendine özel bir şarkısı var. Böyle derin, bu ses derinleştikçe gelen şeyin e, kübün değeri de artıyor ve işte şu an yüz gemlik bir şey yaptık ve gel, gördüğünüz gibi geldi. Sürekli görevler değişiyor. Sizin için, yani göstermek için bir tane görev yapabilirim ama şimdi değil. Burada placer var. Burada aldığınız, topladığınız, şansınıza çıkan küpleri burada e, herhangi bir yere koyabiliyorsunuz. Örneğin ben burada Abyssal'ın inverter'ını kullanacağım. Şu an arkada ses açık ve büyük ihtimal e, kulaklığın sesini kısmanız gerekecek. Burada invert Abyssal koyduğumuzda, lan niye mi dedim?
Koyduğumuzda böyle çok güzel bir görüntü elde ediyoruz. Bu inverted e, kromatiği, bunun renkli gerçekten çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Ortasındaki kübe almanız gerekiyor. Aldığınızda size geliyor. Ee, böyle güzel bir şey, yirmi milyonluk. E, bunun mesela inverted veya kromatik olduğunda bunun değeri de artıyor olacaktır. Örneğin bunun değeri iki milyon, bunun değeri yirmi milyon, bunun değerini hatırlamıyorum. Neydi be? <laughs> Size göstermek için bakacağım. elli milyonmuş. elli milyon ya, bunu şey yapmak için elli milyonla bir işte. <laughs> Güzel şeyler. Şimdi burada jokes diye bir şey var. Şaka. Yani Türkçesi şaka yani. Flare'ın bir şey daha geldi lan. Blaze ve Flare gelmiş. İkisi de gitti. Ben bunu gerçekten çok seviyorum. Invert ve kromatiği falan gerçekten mükemmel bir şey. Onun dışında çok sevdiğim şu var, Rarest Block. Bunu, bu çıksa zaten büyük ihtimal kalp krizi geçiririm. Özellikle inverted veya kromatik. Kromatikler genelde aynı ya aynısının renklisi oluyor ya da bunun gibi çok şeyi değiştirebiliyorlar. Ee, bir şey çıktı. <laughs> Sürekli bir şey çıkıyor. Videonun ortasına flare gelmiş. Bu yani derin, ses derinleşmedikçe çok bir şey olmuyor ama yani çok güzel bir şey, şeyler çıkmıyor. Ama ben yine de merakımdan bakıyorum ne çıkmıştır diye. Burada Blaze veya Flare çıkma ihtimali vardı. Flare çıktı, o yüzden baktım. Bunların değerleri yükselip ya sürekli yükseliyorlar. Şansınıza göre çıkıyor bunlar. Burada ayarlar var. Ayarlarda bu map'in müziğini falan filan. Bunları değiştirebiliyorsun ayarlarda ve gerçek güzel bir şey çıktı. Inverted Flare çıkmış. Burada da Inverted Blaze çıkmış. Ben de Inverted Blaze yoktu. Yeni geldi. Ee, yani <laughs> oyunda tanıtacak başa şu e, şu gear'ları nasıl alacağımızı göstermeyi unuttum ya. Bu gear'ları bu abiden alabiliyorsunuz. Ee, Runic Educator şu, yani bu şu birde olan ve bu da ikide olan. Bunlar diğerlerini yapmak bir, bir tık zor. <laughs> Cidden. Ama ben bunu yapabiliyor muyum? İyi yapmışım. Videoda fark ettim ben de. Glycer'ın okuyamadığım şeyini çıkartmamız, çıkartmam gerekiyor bunu yapmak için. Yine aynı şey. Evet, gerçekten şimdi güzel bir şey çıktı. Fakat bu nasıl kapanıyordu? Harika. Ne çıktı? Aynen. Şimdi ben tam bu konuya gelecektim. Bazıları uçuyor. Ses derinleştikçe veya ya, genelde yukarıdakiler daha kaliteli ve daha şey oluyorlar, değerli oluyorlar. Ve bence görünüş olarak da en güzelleri onlar. Ee, Şimdi görev yapmak için bir tane görevimiz vardı. Mythical toplamamız gerekiyor. Mythical'lar e, çok değerli olmasa da gerçekten değerliler. Ve yine bir şey geldi. Flare gelmiş. Benim acilen e, Mythical'a ihtiyacım var. <laughs> Legendary'leri de yolda <laughs> giderken toplayalım yol üstü. Çünkü para veriyorlar yani. Hepsi para veriyor. Burada bunların değerleri e, şeyde çıkma ihtimalleri falan üstlerinde yazıyor. Mesela Pyro yirmi beş K'da bir çıkıyor ve hiç Rebirth'süz bin beş yüz elli e, para veriyor. Bu da altı yüz yirmi beş para veriyor. Ama işte hani Mythical üç K üç yüz lira şey ver, lira demişim. Para veriyor ama ben de yedi milyon para veriyor. Çünkü ben Rebirth yaptım. Rebirth'ler sadece paranızı alıyor yani. O kadar verdiğiniz parayı alıyor. Ha bu arada Mythical görevini yapmışız. Ve bunlar, bu da elli gen veren bir görevmiş. Kolay. Bu görevlerin hepsini kolayca yapabilirsiniz bu arada. Gerçekten bazıları çok kolay oluyor. Ha, onun da olayını söyleyeyim. Şuradakiler kolay. Şuradakiler veya ya şu ikisi değişebiliyor. Birisi bundan bir tık daha zor. Hepsi birbirinden zorlaşıyor gittikçe. Pyro olan. Mesela çok fazla para veriyor çünkü benim Rebirth'üm var. Olaydan olaya nasıl geçiş yaptım? E, sorgulamayın. <laughs> Şimdi multiplayer <laughs> ya ben bunu çok vermek istemiyorum, yedi nokta altı milyar para. <laughs> Ben bunu S S almalıyım. Şimdi Hı, map değişiyor on saniye. Şu map'in değiştiğini gösteren şey. Bu da şansını gösteriyor. Bu da rate. Onu ben hala çözemedim. <laughs> Şimdi multiplayer. Bu da oyunun en geniş, e, şey arenası. Burada gerçekten güzel şeyler çıkıyor. Immortal burada çıkıyormuş mesela. Hepsi her yerde çıkmıyor. Ee, zaten indekse girdiğinizde burada da söyler everywhere. Her yerde çıkıyor. Ha, everywhere bu harita daha doğrusu öyle söyleyeyim. Bu burada çıkıyormuş. Overworld ve Heaven'da çıkıyormuş mesela Blossom. Ve gösteremediğim daha haritalar var. Örneğin Matrix benim gerçekten çok sevdiğim haritalardan birisi. Void. Ee, ha bu Heaven'mış lan, Overworld şu. <laughs> Heaven, ya şu an olduğumuz harita Heaven. Ee, bu haritada güzel şeyler çıkabiliyor ve burada aynen çıkan şeyleri görebiliyoruz. Blossom burada çıkan en iyi şeymiş. Örneğin Allah canını almasın, sürekli bir şeyler çıkıyor. <laughs> Ve ekran titriyor ve böyle derin güzel bir ses çıkıyor. Ve o derece gibi bir şey.
dört yüz elli like veriyor ve gerçekten bence gayet güzel. iki yüz elli like verdi mesela. Şunda çünkü iki yüz like çıkarttı. Bu da aynı mantık ama bu, e, yani şu an şöyle göstereyim. Elimde tuttuğum şey, e, şundan, şunun bir üst modeli gibi bir şey. Ve bu ışık da saçıyor aslında, güzelmiş. Ben bunu daha yeni fark ettim. Hiç bakmadım için oralara. Ve gerçekten, e, şansımızı güzel bir şekilde tazeleyebiliyoruz. Ne çıkmış mesela? Invert'te Ans'ın Asken, Asken nasıl okunuyorsa artık ondan çıktı. Okuyamıyorum ben onu. Eternal çıkmış otuz K değerinde iki bin yirmi üç milyon verdi. Hiç beklemiyordum onu, anlık bir anda tak diye verdi. Çünkü <laughs> genelde beklemeyeceğimiz şeyler. <laughs> Ben bunu hayvan gibi görev yaparak kastım. Ben bunu e, event'e verdim. E, event şu an bin iki yüz elli. E, bu sürekli değişiyor bu arada. Instantly üç yüz blok me-, mesela şimdi video için bundan bir tane alacağım. Her zaman güzel şeyler çıkmayabiliyor bu arada. O biraz sıkıntı oluyor. Solitude çıktı. üç yüz tane blok spawn etti. Bu gerçekten çok iyiymiş. Frost çıktı mesela. Bende hiç Frost yoktu. Ben hiç çıkarttığımı hatırlamıyorum Frost. Ve gerçekten güzel şeyler çıkmaya başladı. Aa, çok iyi. Godly güzel bir şey sandım. Arcane. Ve buna bastığımızda her haritadan bir sürü blok geliyor. Fakat şu an kendim blok cennetinde hissediyorum. Hem heaven ya, hani cennet demek. E, gerçekten o kadar da güzel. Çok hatırı sayılır şeyler çıktı diyemeyiz. Ama, e, videoyu göstermek için yaptım artık, yapacak bir şey yok. Ben yine kasarım o kadar şey. Ve bu on beş dakikada bir yenisi geliyor. Oyuna giriyorsunuz on beş dakika sonra on beş, ondan sonra sıfırlanır. Yok yok öyle bir şey yok. Heh, örneğin mesela buranın, e, özel bloğu da Pure. Bunlar daha demin aldığım şeyden çıktı böyle. Ha. Mesela bu da, e, Aqua su biyomunun şeyi. Ice, bu da buzlu biyomun, e, kübü. Ase'den çıktı, normal Ase'den. Normal klasik bir Ase'den çıktı. As Ascendant. Ascendant diye okudum ben niye? Mesela bunu aktif yapmam. Maksimum bu kadar olabiliyor. Üstüne de şunu ekle, yani eklenmiş hali. Ben bir şey yaptım. Ha tamam. Ben şu an, e, bir şey çıktığında gerçekten sadece yukarıya bakıyorum. Şu an, e, çıkarttığım şeyleri size göstermeyi çok isterim derken bir şey geldi. Yerde ise bizimkiler o elli üç milyon verdi. İşçiler halleder ama işte işçilerin cooldown'u biraz sıkıntı oluyor. İşçilerle ilgili biraz detaylı konuşacağım. Şimdi on beş neyse artık o kadar oynamışız bunu çünkü ben bunu daha yeni aldım.
Ability yok. Bunun ability'si, bunun da ability'si yok. Ee, uncommon, common falan filan. Bunu sadece e, oyunu favorilerek e, şey yaparak ve yapımcı paylaşarak yapabiliyorsunuz. yüzde altmış luck veriyor. yirmi saniyede cooldown var. Yani blok aldıktan sonra yirmi saniye dans falan ediyor. Şimdi bakalım bizimkilerden bak. Hani mesela şunlar yeni, bunlar yeni blok almış. yirmi, yirmi saniyesi bittiğinde blok almaya koşuyor. Bu da şu an benim elimdeki en iyi şey. Çünkü çok fazla bunlarla ilgilenmiyorum. Evet, aldı. Hatta bayağı da uzaktan oynamış. Ve aldı. Gördüğünüz gibi dans etmeye başladı. Bu almış, dans etmeye başlamış. Bunlar da almış. Ee, şimdi sizinle beraber videonun başında söylediğim şey sanırım yapmak zorundayım. Bunu harcayacağım. Maalesef bunun için makro kullanmak zorundayım. Bir şey geldi. Az kendi gelmiş. Hmm, şu an şöyle bir şeydi. Bir şey çıktığında dayanamıyorum, alıyorum. Çünkü yine de para veriyor bu. Evet, şu an makroyu açtım. Şu an kendisi yapıyor ve hayvan gibi kasıyor. Oo, çok işimiz var. <laughs> Ben büyük ihtimalle buraları editte keseceğim sonunu. Aa, çok uzun sürecek bu. Kim çıkmış? Havada bir şey olmadığı sürece çok sevinmeye niyetim yok. Bu cidden çok uzun sürecek ya. Yapmasa mıydık? Aynen. Paramız bitti ve şu an bu kadar e, rebirth'ümüz oldu. Ve istersem bunları kesip geri yapabilirim. Şu an Legendary'den çok iyi para almıyorduk. Ve şu an sekiz milyon para alıyoruz. Pure geldi. Ascendant mesela altı yüz elli diyor, dokuz milyon alıyoruz. Chromatic Sanctum ve sanırım bana ilk defa çıktı. <laughs> İyi oldu bu, çok iyi oldu. Ee, Godly yedi iki. Hmm. Eternal müzikle beraber geldi Eternal. Ee, oğlum gelmesin bir şey artık istemiyorum. on dokuz milyon verdi neyse. Mythical çok merak ettim. dört milyon. dört. Common yüz kırk beş. Common'ları bile artık bir milyon verene kadar yapasım var çünkü bizim de bu işten kar yapmamız gerekiyor arkadaşlar. <laughs> Sonuç olarak. Neyse, bu video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, <laughs> şey yapmamışım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bay bay. İyi günler.